Herkese merhaba. Ben uzman doktor Ebru Akçakanat. Yine konumuz bağışıklık. Tabii ki şu andaki en önemli konumuz hepimizin bağışıklığını yüksek tutmak. Bununla ilgili neler yapalım? Bugünkü videomuzun konusu da uyku. Ne kadar uyuyalım? Uyku gerçekten bağışıklığımızı nasıl etkiliyor? Bununla ilgili okuduğum bir çalışma, aslında oldukça fazla sayıda çalışmaya baktım. Bir tanesi özellikle klinik mikrobiyoloji uzmanı olarak influenza aşısı ile ilgili bir aşı çalışması ve bağışıklık çalışması yapmışlar. Burada özellikle uyku yeterince uyuyan kişiler ve 4 gün kadar uykusuz kalan kişiler üzerinde baktıklarında influenza aşısı yani grip aşısı tepkilerine bakılmış. Aşıdan sonra bizim vücudumuz bazı antikorlar salgılar, yani savunma sistemimiz. Bu antikorların oranı ne kadar yüksekse artık o kadar koruyucuyuz demektir. Grip aşısında da böyle oluyor. Her yıl değişen farklı suşlarda yapıyoruz tabii bu aşıları ama 4 gün kadar uykusuz kalan kişilerde grip aşısı yanıtları ciddi anlamda düşük bulunmuş. Normal şekilde uyuyan, uykusunu düzenli olan kişilerde de gerçekten çok yüksek seviyede antikor seviyelerini bulmuşlar. Yani bağışıklık yanıtının güçlü olduğunu bulmuşlar. Peki uykunun kalitesi nasıl olmalı? Ne şartlarda uyumalıyız? Bizim bağışıklık sistemimiz güneş indikten sonra karanlıkta aktifleşmeye başlıyor. Vücudumuz aslında, beynimiz, vücudumuz, organlarımız detoks mekanizmalarını aktifleştiriyor, dinleniyor, kendini onarmaya geçiyor. Yani uyku da bizim aslında kendimizi onaracağımız ve tamamen yenileneceğimiz, temizleneceğimiz bir dönem. En aktif detoks mekanizması ve bağışıklığın güçlenmeye başladığı saat de gece 10 ile 2 arasında bulunmuş. Tabii 10'da çoğumuz uyumuyoruz o saatte ama en aktif olarak bunu yapmak istiyorsak 10 ve 2 arasında uykumuzun uyuyor olmamız gerekiyor. Yine yaptıkları başka bir çalışmada 7 saat uykunun bağışıklık sisteminin yanıtı için minimum yeterli saat uyku süresi olduğunu göstermişler. Tabii 8 saat uyuyanlarda da bağışıklık yanıtı 3 kat daha fazla artmış. Yani 8 saat uyumanız çok, çok daha iyi olacaktır ama minimumda 7 saat uyumamız gerekiyor gibi görünüyor. Dolayısıyla bağışıklığımızı güçlü tutmak için olmazsa olmaz faktörlerden birisi de en az 7 saat kaliteli ve düzenli bir uyku uyumanız.